Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on iki buçuk Van Kalesi. on iki buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Özlem Batman saat on iki buçuk. Saat on iki buçuk As Adana, Kütahya, Konya, Adana. Saat on iki buçuk B B Bas İstanbul. Saat on iki buçuk Kamil Koç İstanbul. Saat on iki buçuk Özlem Batman Bayburt Seyahat. Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt. Kamil Koç. Saat on iki buçuk. İki Kamil Koç peş peşe. Saat on iki buçuk Kamil Koç. Bandırma Gönen. Üç Kamil Koç peş peşe. Saat on iki buçuk Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. İstanbul Konfor. Saat on iki buçuk Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu.